Arkadaşlar video birden kapandı ya. Ne başlayalım?
Hesabım olmadı. Şimdi sıra yüzlüde. Haydi bakalım.
Yüzlü.
Bismillahirrahmanirrahim. Yüzlüyle devam edelim. <laughs> Şu an stres bastı beni.
Aa!
Oo!
Ne oluyor?
Arkadaşlar şimdi size bir soru sormak istiyorum. Lütfen yorumlarsanız sevinirim.
<laughs>
Şimdi yüzlüyle böyle oldu. Tamam mı? Sizce binliyle ne olur? Bak iki yüzde bunun iki katı olacak.
Binliyle ne olur?
Tamam mı? Binliyle ne olur sizce? Bunu size sorayım. Yani sizce çökecek mi çökmeyecek mi? Çok merak ettim. Yazarsa çok sevinirim.
Çökmez.
Haydi bismillah. iki yüzü de patlattık. Yapıştır gitsin oğlum. Evet arkadaşlar iki yüzlüyle de böyle oldu. iki yüzlüyle. Tamam yine iyi. Yine iyi bak kurtarayım bizi en azından. Ama şimdi beş yüzle binle ben ne yapayım abi? Şimdi beş yüzde muhtemelen böyle ucu ucuna yırtacağım.
<laughs> beş yüzü düşünemiyorum.
Ama binde iptalim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın şimdi. <laughs> Yok yok yine geleceğim. Dur bekle şu beş yüzü bir patlatayım. Hadi oğlum dayanabilirim ya ne olur.
Aa, doğru diyor. Lan rek. Hadi reklam atladık. De başlasana oğlum.
Yeni yeni yükleniyor. O kadar ortalık mavi oldu ki. Bak yeni yeni yükleniyor. Ben
Benimki bile kasıyor şu an.
buradan uzaklaşacağım.
Aman.
F P S'i yükseltmek adına buradan kaçmam lazım şu an. Şöyle uzaklaşalım. Gördüğünüz gibi beş yüzüyle patlattık. Şimdi binli de sıra dur bakayım.
Binli.
Black Hole, Kara Delik.
Binli, binli de
Bunların hepsi çökertecek şeyler arkadaşlar. Benim düşünceme göre. Bence öyledir yani. Şimdi şuradan hemen diğerlerini de alalım. Şöyle Troll T N T, Fizik, Flatter, Wrath of Zeus.
siz de abone olun ve like atın bu videoya.
Şunları da atalım. Evet sonunculara geliyor arkadaşlar. Troll T N T'ye bakalım.
Ve
Muhtemelen beni map'ten atabilir bu arada bu T N T ile. Ya da komple oyun çökebilir.
bildirimleri açın.
Hiçbir bilgim yok. Haydi bismillah. Ne olur oyundan atma bak. Ne olur. Ne olur. Bak Troll T N T'de hep bir sıkıntı çıkıyor. He arkadaşlar Troll T N T koyduğunuz yerde patlamıyor. Yani başka bir yerde patlıyor. Bak gördüğünüz gibi mesela buraya koydum.
Da?
Tamam bak şimdi burada patladı. Anladın mı? Troll T N T buymuş.
<laughs>
Tamam yani şu demek oluyor. Olduğunuz yere yaklaşıyor herhalde.
Çok güzel.
Sizi patlatabiliyor Troll T N T. Sonra fizik T N T varmış. Ne oluyor lan? Hayır. Her şeyi çekti, her şeyi.
Ne oluyor?
Vallahi her şeyi çekti. Tamam beni bırak lütfen.
<laughs>
Please bak please patlayacaksın. Hayır. Arkadaşlar spektatöre geçtim. Şöyle izleyici modundan bakayım da orada da çok bir şey olmamış yani. Normal toplamış hepimize. Çekmiş, işine çekmiş. Çok ekstrem bir özellik değil bence. Şimdi diğerlerinden devam edelim. Şimdi arkadaşlar Flatter'da sıra.
Tabii.
Bunda böyle çimen tipi var. Bunun acayip bir tipi var. Bunu bayağı merak ettim ben.
Ne ya?
Oğlum haydi. Bir de sadece çimenleri yok etse çok komik olur. Güzel olur yani. Evet patladı muhtemelen. Şimdi etkisini gördünüz. Yo bu patlamıyor arkadaşlar. Güzel güzel. Mission completed. Bu güzel adamsın lan sen. Vallahi çökerteceksin diye bir an stres yaptım ama. Şunları koyalım. Şimdi arkadaşlar sıra benim en merak ettiklerimde. Şimdi Wrath of Oo.
Ben ne oluyor peki?
Evet düşündüğüm gibi olmuş arkadaşlar. Pek bir şey yani <laughs> değişmedi.
<laughs>
Bayağı düşündüğüm gibi olmuş. Şimdi sıra Zeus'un yıldırımında. Yıldırım. Wrath of Zeus. Allah'ım ne olur bak bundan güzel bir şey bekliyorum arkadaşlar.
Yıldırım.
Zeus'u da bilmeyen varsa işte Yunan mitolojisinde bir tane yıldırımcı bir reis. Haberiniz olsun. Bak şimdi. Hop haydi bismillah. Haydi oğlum. Şöyle güzel bir yıldırım, şöyle bir şenlik olsun.
Aa!
Ben reklam. Arkadaşlar reklam çok geliyor.
Oy, şu kolu
Çok güzel oldu.
bak. Çok cool lan. X işareti yaptı arkadaşlar. Bu bayağı iyiymiş. Vallahi bayağı iyiymiş. Buna ben bayağı hoşuma gitti. Vallahi müthiş. Şu an ben eridim yani adeta. Vallahi eridim yani. Şimdi böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Kendinden siliniyor bu arada gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, Zeus'u da denedikten sonra şimdi World Buster, Black Hole ve bin X kaldı. Şimdi ben bin X'le açılışı yapacağım. En son Black Hole'u yapacağım. Çünkü Black Hole genellikle arkadaşlar ben Black Hole'ün bir kere yararı olduğunu görmedim açıkçası.
Aa, binlik mi bu yoksa? Yok ya.
O kadar mod videosu çektim.
Binliği sonuna bırakılıyor.
Yani kara delik bu arada Black Hole dediğim. Bu kara delik her şeyi patates ediyor. yüzde yüz çok iyi yani. Kaşarı yok. O yüzden ben bin X'e başlatacağım şöyle. bin X'e haydi oğlum bismillahirrahmanirrahim.
Ha, bin X aynen.
Bunu da çökmezse muhtemelen World Buster'da da çökmez ama kara delikte bence yine de çökeceğiz. Evet bin X. Evet yeni yeni geliyor tekstürlere. iki F P S, otuz F P S. Yeni yeni geliyor gördüğünüz gibi bin X'ten bin X.
<laughs>
Daha ne yapayım sizin için be? Bir like atarsanız sevinirim bu arada.
Lan bu ne?
Teşekkürler. Evet şimdi World Buster ve Black Hole kaldı. Şimdi ben yine uzaklaşacağım. Bakın artık çanklar yüklenmiyor. Öyle bir ortamdayız ki şu an yani. <laughs> O kadar çok şey yaptık ki bak şu an dünya kalmadı arkadaşlar.
<laughs> Ben her şeyi yüklenmiyorum.
Şimdi arkadaşlar daha deminki harita çöktü. Kapatırken bile üç saate kapattı. Yani lafın gelişi söyleyeyim. Bayağı uğraştırdı, o yüzden şuradan yeni haritadan devam edeyim. Şimdi World Buster ve Black Hole'ümüz kaldı. World Buster'la başlayalım. Haydi oğlum ne olur bak çökertme please. Bak bu çok büyük gibi hissedeyim. Bak Allah bismillahirrahmanirrahim. Bak çok yüklendi. Şu an gitti. Şu an abortlandık. Bak bir anda her yer gidebilir ha. Vallahi diyeyim bir anda her yer gidebilir. Ben gram güvenmeyeyim. Bu bombalar sonradan etkisini gösteriyor falan. İyi bir şey olmadı lan. Tamam bir şey olmadı arkadaşlar. Tamam mission completed. Aynen bir şey olmadı. Şimdi son olarak da Black Hole'de bir şey olmadı değil mi lan? Tamam bir şey olmamış. Bir şey olmamış. Güzel. World Buster'ın da ne işe yaradığını bilen varsa şey yaparsa sevinirim.
Birden oluyormuş.
Yazarsa sevinirim. Ve Black Hole G G arkadaşlar evet. Şu an kara delik bombasını koyduk bir yere ama buraya bir daha koyacağım. Hop koydum bir daha. Hadi oğlum neredesin? E tamam Black Hole bir şey yapmaymış ya. Bir daha deneyelim hemen. Game Mode Survival. Hop. Arkadaşlar siz şu an burada oyun çalışıyor sanıyorsunuz değil mi? Şu an oyun çöktü. Gördüğünüz gibi. Bir daha bir daha World üzeri atınca düzelecek mi acaba lan?
Vallahi çökmüş. <laughs>
Bir dakika. Oo arkadaşlar evet. An itibariyle oyunu çökerttik. Şu an komple oyun bozuldu bu arada. <laughs> Neyse evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Çalışmıyor lan.
İzlediğiniz için çok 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 çok
Tabii reklam.
kendinize iyi bakın. Diğer videolarda
Arkadaşlar ben şok.
görüşmek üzere. Like'larınızı, desteklerinizi, abone yetmiş falan da en son baktığımda yani yardımcı olmak için böyle paylaşırsanız çok sevinirim.
Tamam bitti. Arkadaşlar bir şey daha yaptım. Arkadaşlar bunları izleyebiliriz. Evet. Bir sonraki videoda izleyebiliriz ya. Oha bu ne? Ama bu İngiliz ha. Neyse siz İngilizce biliyor musunuz ya?
Neyse sesi kapatırız. Arkadaşlar. Bay bay. Bu videonun sonuna gelelim. Bay bay. Önceki yayın nasıl kapandı bu arada? Hiç bilmiyorum. Hadi bay bay.